Şimdi küçüklesinler de görelim. Onlar orada dans ediyorsa ben de burada dans ederim. Eyvah! Kıvılcım ablamın yeni ayakkabısının topuğunu kırdım. Ne yapacağım ben şimdi? Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Kıvılcım benim yaptığımı öğrenirse beni evden attıracak. Ben sokaklarda yalnız başıma ne yaparım?
Ben anlamam, tamam mı böcekler? Artık harçlıklarınızı mı biriktirirsiniz? Yoksa erkek arkadaşınızdan borç mu dilenirsiniz bilmem. Ama ben bu ayakkabının yenisini istiyorum, tamam mı?
Nazlıcığım, ne işin vardı senin o ayakkabıyla?
Ya ne yapayım? Ben küçüğüm diye siz beni aranıza almadınız. Ben de büyümek için o kıyafetleri giydim.
Nazlıcığım, güzel kardeşim benim. Elbise ve ayakkabıyla nasıl büyüyebilirsin ki?
Neyse, şimdi daha önemli bir sorunumuz var.
Ya bu ayakkabı çok pahalıdır. Nasıl alacağım yenisini?
Bu demek oluyor ki Selena'yı çağıracağız.
Selena mı?
Tabii ki bu durumda başka ne yapabiliriz ki?
Ama ya kızarsa?
Nazlıcığım, şu anda öncelikli sorunumuz ayakkabının tamir olması. Ayrıca kızma meselesine gelince bu konuyu sonra seninle özel olarak konuşacağız Nazlıcığım. Leyla gelsene. Leyla hadi.
Abla hadi lütfen yardım et.
S.
L.
Na. Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena, yardımına ihtiyacımız var.
Ne oldu?
Nazlı Kıvılcım'ın ayakkabısının topuğunu kırmış.
Eğer yenisini almazsak bizi şikayet edecekmiş.
Bu çok pahalı.
Ver bir de ben bakayım ayakkabıya. İşte sana sapasağlam bir ayakkabı.
Harikasın Selena.
Oh. Nereye?
Kıvılcım'a ayakkabılarını götüreceğim.
Hadi bakalım.
Gir.
Şey Kıvılcım abla.
Ne oldu? Eğer yalvarmaya geldiysen hiç boşuna uğraşma. Ayakkabımı istiyorum.
Bence yeni ayakkabıya gerek yok.
Allah Allah. Ona ben karar veririm canım.
Ama ya sağlamsa?
Ne demek sağlamsa? Gösterdim ya ben sana. Aa! Ne oldu buna?
Tamir ettim.
He, uyduruk bir yapıştırıcıyla tutturup yırtacağını sandın değil mi?
Yo, dene istiyorsan.
Aa, bu nasıl olur ya? Çık şuradan. Ne oluyor be?
Görüşürüz Kıvılcım abla.
Selena.